Aklımdaki kişiye niye takılı kaldım? Neden böyle bir salamıyorum bu enerjiyi? Niye onun enerjisinden çıkamıyorum? Nedir ya bu böyle diyorsanız evet, bu açılım sizin için geliyor. Uyan herkesin şimdiden hayrına olsun. Yorum beğeni takip edenlerin niyetinedir. O yüzden lütfen alma verme dengesini sağlayalım. Hadi bakalım, güzel enerjiler sizinle olsun. Kolektifin hayrına başlayalım. Hmm. Evet, öncelikle neden bu kişiye takılı kaldınız? Şöyle söyleyeyim size. Yani burada bazı e, kıskançlık duygularınız açığa çıkmış olabilir. Sahiplenici, kıskançlık, yüzleşme, bazı şeylerle yüzleşmeniz olmuş olabilir. Yani bu kişi sizin hayatınıza bazı yüzleşmeleri sağladığı için siz de bu enerjiyi açığa çıkarmış ve bu yüzden siz bu kişiye karşı sanki böyle bir yarım kalmışlık, tamamlanmamışlık, eksik. Yani böyle aranızda belki de çok saçma bir şekilde bir ayrılık oldu. Belki de çok ufak bir şeyden bir şey oldu. Yani e, o tamamlanmamışlık duygusu yüzünden e, bu kişiden kopamıyorsunuz ve sizde dediğim gibi bazı şeyler açığa çıktığı için, yüzleştiğiniz için e, aslında bunun farkındalığına varmanız gerekiyor. Sistem size burada bir uyarı yapıyor. Yani bu uyarıyı gördüğünüzde belki de bu kişiden çok da kolay uzaklaşacaksınız. Ay aman be, bu da kimmiş <laughs> diyebileceksiniz. Ama tabii ki bunun için gerçekten e, büyük bir özgüven çalışması yapmanız gerekiyor. Ee, öncelikle güçlenmeniz gerekiyor. Kendinize inanmanız gerekiyor ki e, bu kişi sizin zaten yaratıcı kimliğinizi aslında e, açığa çıkarmak için gelmiş. Bence görevli bir ruh olarak düşünüyorum. Yani karmik olabilir, görevli olabilir. Yani burada birazcık kendinize odaklanmanız gerekiyor. Yani bu enerjiyi saldığınızda belki de bu kişi size e, gelecek. Yani çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Çok fazla neden gitti, neden ayrıldık, neden böyle, niye böyle, neden şöyle, sorgulama, sorgulama, sorgulama. Yani burada e, bu işin içinden çıkamayabilirsiniz. Ama enerjiyi salmanız halinde ve kendinize özgüven, özdeğer, özsaygı e, geliştirdiğiniz şekilde, yok demiyorum, <laughs> yanlış anlamayın. Daha fazla olabilir, daha dengeli olabilir. E, onun haricinde böyle bıraktınız, saldınız, aman hani hani falan, belki de gelecek. Yani çok tutan, e, blokaj yaratan enerjiler sağlıyor olabilirsiniz. Kartlar bunu verdi. Duymanız gereken bu şekildeymiş. E hayrınıza olsun. Tabii ki özel danışmanlık için D M'den asistanıma ulaşabilirsiniz. Instagram adresim ve YouTube adresim aynıdır. İkizalev Tarot. Çok sevgiler.